Ananı sikim, kuryeci geldi. Alo. Evet abi benim. Abi bir saniye beklesen adam var önümde.
Stairs.
Oyundayım, hemen açacağım kapıyı.
Lan git aç amına koyayım.
Abi açıyorum şimdi. Abi zaten QR kodla ödeyeceğim. Ha tamam abi, açıyorum kapıyı şimdi. Bekliyorum abi. Oğlum pause alsanıza. Batu.
Ya o
Ne açıldı?
Crosshair nereye bakıyor? Adam nerede?
Ya orospu çocuğu.
Ananı sikeyim lan. Push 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 push. Amına kodum sala. 1,5 saatte giriyor be ya. Ananı sikeyim.
Ben yine tayyar dayanamıyorum. Yani dayanamıyorum, yapacak bir şey yok.
Site içi low HP, very low. Sağda sağda. Hocam.
İyi misin lan? İyi misin oğlum? Can. Ananı sikim, kafamı yardım.
Şş, bak. Geliyor.
Hadi.
Şurada.
Malsın sen, yemin ederim amına koyayım. Adamın 60 canı var ya.
<laughs> Senin o ananı.
Hadi lan.
Sus.
Bir tane daha var. <laughs> Amına koyayım sen.
Ya Allah. Ne yapıyorsun Ahmet arkada tık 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 amına koyayım.
Hay amını şimdi sikeceğim ha. Yeter amına kodum ya.